Herkese selam arkadaşlar. Teknolojik ürünler hayatımıza bomba gibi düştüğü günden bu yana hepimiz telefonların esiri olmuş durumdayız. Ben de bunlardan biri olarak kendime öz yorumu yapmaktan kaçınmıyorum. Ben de telefon ve sosyal mecralara çok düşkün biri olarak sizlere bunu buradan söylemek istedim. E, durum böyleyken o zaman ne yapalım? Almış olduğum iPhone on üç Pro seri telefonun tanıtımını yapalım. Tanıtımdan ziyade kazandığım deneyimleri sizlere paylaşayım. Birçok satıcı ve kullanıcı tarafından zaten tanıtımları yapıldı. Ben de YouTube'dan izledim. Ama burada önemli olan, e, kullanıcının kazandığı deneyimlerdir. Çünkü telefoncu ya da satan kişi bunu satmak için, e, teknik özelliklerinden falan bahsedecek. Ama ben kullandığım süreçte beni memnun ettiği kısmını ya da etmediği kısmı neler onları anlatacağım. Şimdi heyecanla kutumu açıyorum. Telefonumun rengi köknar yeşili. Hemen telefonun tasarımından bahsetmek istiyorum. Çelik gövdeye sahip, tasarımı oldukça cezbedici durumda. Bakın şu şekilde lenslerini de taktırdım. Kameraya lens taktırmak telefona ayrı bir hava katıyor. Aynı zamanda telefonun şu şekilde yan tasarımı da çok hoşuma gitti. Bir önceki kullandıklarımda kenarları oval oluyordu ama bilmiyorum, böyle elime aldığımda beni çok mutlu etti arkadaşlar. Ben yıllardır iPhone serisini kullanıyorum. altı S Plus'la başladım. sekiz Plus, X, X Max, on bir Pro Max, on üç ve son olarak on üç Pro'dayım. Bakalım sonrasında hangi serilere geçeceğim. İnşallah bunda kalırım. Çünkü bu da bende bağımlılık yapmış durumda. Yıllardır iPhone'u kullandığım için vazgeçilmez haldeyim. Yemek yemek, su içmek ne, neyse <laughs> benim için de iPhone o hale gelmiş durumda. Sizlere telefonun teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Birçok özelliği var ama ben en önemli teknik özelliklerini anlatacağım. Benim telefonumun rengi köknar yeşili. yüz yirmi sekiz gigabayt kapasiteye sahip, yetmiş bir buçuk genişliğe sahip, yüz kırk altı virgül yedi milimetre uzunluk, yedi virgül altmış beş derinlik, ağırlık ise iki yüz üç gram. on iki megabayt Pro kamera sistemine sahip, safir kristal lens kapağına sahip, gece modu, makro çekimi, seri çekim modu da var. Ee, bu zaten telefonlarda FaceTime olmazsa olmazı. En önemli teknik özellikleri bunlar. Öncelikle telefonumu alalı yaklaşık iki hafta oldu ve benim başıma talihsiz bir kaza geldi. Telefonum bir buçuk metreden aşağıya düştü ve emin olun telefonun yüzüne iki dakika boyunca bakamadım. Acaba kırıldı mı, bir şey oldu mu? Çok korktum çünkü, e, çok pahalı bir cihaz. Canım çok yanardı eğer bir şey olsaydı. Bu yüzden çok şükür telefonum sağlam. Burada da telefonun ne kadar dayanıklı olduğunu gördüm. Zaten bu telefonun on üç Pro'nun, e, çelik bir gövdeye sahip olduğunu elinize aldığında anlayacaksınız. on üçlerin başlangıç serisi alüminyum yapıya sahip. Daha önce bunda kullandığımı söylemiştim ve elime aldığımda hafiflik hissiyatı verdi. Beni tasarım olarak tatmin etmedi. Genel özellikleri evet aynı. on üç Pro kadar profesyonel olmasa da yakın diyebilirim. Kamera ve video çekmeye çok düşkün biri olarak kamerası beni çok mutlu ediyor. Ön kamerası da an-, arka kamerası da fazlasıyla güzel. Teknik özelliklerinden zaten bahsettim. Ee, altı yedi yıldır yaklaşık iPhone serisini kullanıyorum. Her kullandığım seri beni fazlasıyla mutlu etti.
altı S Plus'la başladığımı söylemiştim. Sonrasında sekiz Plus'a geçtim. Daha üstün özelliklere sahipti. Çünkü yeni çıkan her ürün bir öncekinden daha üstün olmalı ki hem fiyat olarak hem özellik olarak aldığımıza değsin. Çevremden aldığım tepkileri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Telefona bu kadar para verilir mi diye özellikle çok fazla yorum geliyor. Herkesin özel hayatı, herkes yaşamak istediği gibi yaşar ve almak istediğini alabilir. Bence hayırlı olsun demekten başka üzerinize vazife olan bir şey yok. Aslında birçok kişi kullanmak istiyor ama bilmiyorum, bütçeyle de alakalı olabilir. Ama insanların kullanım şekline saygı duymamız gerekir. iPhone telefonun birçok avantajı var ama ufaktan dezavantajları da var. Mesela ben YouTube videosu çektiğim için montaj programlarında sıkıntı yaşıyordum. Montaj programlarında kısıtlamalar vardı ama burada montaj programını da bulduğum için onu da çözdük. Mikrofon aldım, Bluetooth'e uyarlı. Bu da beni çok mutlu etti. Ee, dezavantajları sadece bunlardı. Eğer telefonunuzun hafıza kapasitesi altmış dört gigabayt ise burada bir problem yaşıyorsunuz. Çünkü depolama alanı hemen dolup sizi sürekli uyarabiliyor, saklama alanınız doldu diye. Bu yüzden yüz yirmi sekiz gigabayttan başlayabilirsiniz. Şöyle bir durum da var. altmış dört gigabayt aldığınızda kredi kartıyla Apple'dan esnek, e, hafıza da alabiliyorsunuz. Ama neden yüz yirmi sekiz gigabayt varken esnek hafıza alasınız? Ben de öyle düşündüm. O yüzden yüz yirmi sekiz gigabayt aldım. Dezavantajları başka bir şey yok. Sadece biraz Android'e bakarak, e, Apple Store'dan bir şey indirmek istediğinizde ücretli olabiliyor. Ama bunların da kolaylıkları sağlanılıyor. E, ben telefonla alakalı problemler yaşamadım. Sadece tereddütlerim olduğu zaman çözemediğim konular oldu. Hemen Apple, e, müşteri hizmetlerini aradığımda sorunlarıma çözüm buldular. beş dakika içinde hemen her sorunumu çözdüler. Bunu ben sorun olarak düşünüyordum fakat sorun değil, benim de-, deneyimsizliklerimden dolayı bilmediğim şeylermiş. O yüzden müşteri hizmetleri de, e, gündüz saatlerinde size hizmet veriyor. Android kullanıcısıydım altı yıl önce. E, Android'den de memnundum ama, e, iPhone'a geçtiğim zaman iPhone'dan sonra hiçbir şekilde Android telefon kullanamaz oldum. Bunu ego olarak düşünmeyin. Sonuçta iPhone bu kadar pahalıysa, e, size verdiği hizmet de o kadar kaliteli oluyor. Kaliteli üründen sonra kalitesiz bir ürüne geçtiğinizde bunun farkına varacaksınız. Burada Android'e kalitesiz demek istemiyorum. Çünkü ürünlerin kul-, ekran kullanımları, birçok özellikleri birbirinden farklı olabiliyor. Apple'da dünyaya açılmış büyük bir marka. Ben de o yüzden Apple kullandığım için çok mutluyum. Android'de kullanmayı düşünmüyorum. Eğer ileride Android kullanırsam tabii ki onu da tanıtırım. Çok büyük de konuşmak istemiyorum. Size aktarmak istediğim deneyimlerim bu kadar. Eğer merak ettiğiniz şeyler olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca bana destek olmak isterseniz abone olursanız çok çok mutlu olurum. Beğeni atmak sizin tercihiniz ama atarsanız da on numara olur. Hoşça kalın.